Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Prison Architect'te kaçış modunu oynamaya devam ediyoruz dostlar. Steam atölyesinden dört yıldızlı rastgele bir hapishane, hapishane, rastgele bir hapishane indirsin ve biz de oynamaya başlayalım arzu ederseniz. Şöyle kameramı da düzelteyim. Ee, sizlerden gelen haritaları oynamaya karar verdim. Ee, ama arkadaş bir map yapmış. Bir tane hapishane var. yüz tane polis var. Hepsinin elinde şok tabancası var. Tuvalet, yeme, içme hiçbir şey yok. Hani adam sadece özellikle bir tane hücre, bin tane polis kaç yiyorsa demiş. Ee, oradan bir şekilde kaçmayı başardım ama kaçtıktan sonra e, birazcık sinirlenip arkadaşı hafiften giydirince yayınlayamadım videoyu. O yüzden normal workshop'taki atölyelerde oynayacağım ki kaydırdığımda ayıp olmasın. Abi tipimize bakar mısınız ya? Niye bu kadar yakışıklıyız lan biz? Johnson. Babacım bizi alacaksınız değil mi? Bak burası da otur hapishanelerden olmasın. Ben hiçbir şey göremiyorum. Abi aman diyeyim, önce beni al. Önden beni alın. Hah, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Abi biz niye bu kadar yakışıklıyız ya? Vallahi bakar mısın babacım? Yok, benim bırakmak istediğim sakal şekli bu değil de. Yine de hoş yani. Şu aşağıdaki sakallar falan hoş duruyor. Johnson adamsın. Vurmayın. Beni yerden yere vurup durmayın. Güleceğim diye genzimi çıkarmış olabilirim bu arada. Ha arkadaşlar, bu arada ben ne söyleyecektim? Ne söyleyecektim? Bir şey söylemeyecektim aslında. Hepinize teşekkür ediyorum vermiş olduğu destekten dolayı. Bu videoyu da beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, bu arkadaş da öyle bir şey yapmış yani, bir toplu hücre yapmış. Zaten uyku vakti şu an, uyuyalım geçsin. Bir toplu hücre yapmış. Bakalım daha hapishanenin geri kalanını oluşturuyormuş herhalde. Hocam hepiniz çok sağ olun ya. Gerçekten sizinle zaman geçirmekten, sizinle vakit geçirmekten büyük keyif alıyorum. Ee, bu arada söylemek istediğim bir şey de var. Hani adamın dibi diyorsunuz abi bana, eksik olmayın, siz de adamın dibisiniz. Ama adamın dibi iltifattan ziyade biraz küfür gibi. Hani çünkü dip abi, dip. Hani nasıl diyeyim? Yemeğin böyle en lezzetli kısmını yemişsin, e, dibi kalmış gibi. Hani adamın dibi dediğinde de bir burukluk var gibi sanki ama sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Ne bileyim, bana biraz şey gibi geldi yani. Ee, easy game yapacağım. Çok yakışıklı adam geldi de hapishanede bizden başka mahkum yok ki abi yani, ne yapacaksın? Kanka sen o jopla beni daha çok kovalarsın. Hadi bahçede bir iki tur atalım. Kazara vurur murur şimdi. Ram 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 bam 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 ram bam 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 ram bam bara ram bam bara bam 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 ba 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 bam. Güle güle.
Evet abi. Evet. Arkadaşın eline sağlık diyor ve iki yıldızlı bir hapishane alarak uğurluyoruz kendisini. üç yüz elli, üç yüz elli artı üç yüz elliden fazla prison mı var demek istiyor. Bakalım üç yüz elliden fazla mahkum mu var burada? Vay canına. Aldığım F P S'ye bakarsak sanırsam burası bayağı bir kalabalık abi. Bak iki yıldıza böyle bir hapishane geliyor. Hapishanenin şeyine bak, boyutuna bak böyle. Ee, hani gücüne, kuvvetine bak, ebatına bak. Bir de şey geliyor abi, hani dört yıldıza gelen hapishaneye bak. Az önce gördüğün dört yıldıza gelen hapishane bildiğin küfür abi. Bildiğin küfür yani. Küfür gibi hapishane. Bu arada memur beyciğim bir ara bana da şey yeteneğini öğretirseniz, hani hayaletlik yeteneğini. Ne bileyim yani. Aha, teslim etmeyecek galiba. Oha. Oha. Abi adam bizi teslim etmeyi unuttu. Dayı. Bir ara indirseydin be ya. İndirsene. Abi vicdansız. Ana. Bye bye. Vicdansız çıktı be ya. Adam indirmeyi unuttu abi bizi. Ha, indirseydin de oynasaydık yani, ne güzel üç yüz elli kişilik o büyük hapishane falan filan dedik, adam bizi indirmedi. Evet, üç yıldızlı. üç yıldızda başımıza ne gelecek acaba? Hadi abi hızlıca bırak bir bizi. Yarısı boşluk. Adam niye bu kadar büyük bir bahçe yapmış hiç anlayamadım ama. Hmm, bak bazı yerlere girmesi yasak. Bu arkadaş işten anlıyor olabilir abi. Yok, anlamıyor muhtemelen. Baksana depoya giriş falan serbest. Yani şuradan çıkış serbest. Şu kapıdan çıkana kadar bir sıkıntı olmaz yani. Öyle bir sistem. O yüzden Edison muyuz biz? Peki. Al abi, bırak beni, götür beni gittiğin yere. İki tane güvenlik odası var. Çok güzel. Burası resepsiyon. Bizi resepsiyonla ne yapacaklar? Bekletecekler bizi resepsiyonda. Anne! Arkadaşı soydular ya la. Zenci, a, a, arkadaşım arkanı döner misin? Burada herkes... Abi şuna bak ya, bu kadar beyaz bir kıç olabilir mi? <laughs> Ha sağ ol abi, kıyafet için teşekkür ederim. Artık beni bırak, ben usul usul kendi hapishaneme gideyim. Duşlar burada çok güzel. Dehşet bir puan kasma mekanı. Oo, silahlı devriye var. Şurada adamlar var. Burası ibadethane mekanı. Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim. Ben hemen şöyle bir ortalığı keşfe çıkayım. Ha, burası şeye çıkıyor. Diğer hücrelere çıkıyor. Ziyaret odası. Ziyaret odasında çakmak makmak bir şey yok mu ya? Oo, viski var baba. Viski var, viski. Sigara var. Ortak odada ne var? Birisi orada bir şeyler keşfetti. Köpeklerden biri. Çakmak yok mu be abi? Çakmak verseniz de yangın çıkarsak. Ana! Cephanelik. Açsana hacı. Hacı Johnson var ya. Adam cephaneliğin kapısını açtı. Hmm.
Hacı abi geri açabilir misin sana zahmet ya? Ben içeride kaldım da. Dayı bakar mısınız? Ben içeride kaldım. Şuradaki kapıyı bir açabilir misiniz acaba? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kötü bir niyetim olmadığını zaten bildiğinizi düşünüyorum. Ama abicim, salsana beni. Ana, adama vurdum da fayda etmedi la. Evet, direkt metal dedektöründen. Ne, kim mi besliyor? Ha, hemen odayı arıyorlar falan ve kilit altında tutuyorlar beni. Ne oldu? Hücre değişikliğiymiş. Şimdi beni nereye götürüyorsun? Abo! Ana, ağırlaştırılmış hücre. Hayır, girmiyorum. Şey de geçemiyorum. Skip deyip geçemiyorum da. Ne yapacağız? Burada bekleyeceğiz mi öyle? Evet. Oyunu bug'a soktum abi. An itibariyle oyunu bug'a soktum. üç x hızını da geçsin bari. Ben de size üniversitedeki anılarımı anlatayım. Bayağı bir boş zamanımız var gibi gözüküyor. Üniversiteye ilk girdiğim zamanlarda girdik, böyle bir şey var zannettik. Hiçbir şey yokmuş meğer. Ya şey abi, üniversitede bak hatunlarla başından geçenleri anlatayım ben size. Bizim sınıftakiler şöyle bir tarzda oldukları için hani böyle dünyadaki tek kız benim kafasında olduklarından dolayı ben fazla muhatap olmak istemedim daha doğrusu, yani fazla insanla muhatap olmak istemedim. Bir de şeyden nefret ederim ben abi, hani, hani istenmeyen adam muamelesinden, anlatabiliyor muyum? Gerçekten benim tiksindiğim bir şeydir istenmeyen adam muamelesi. Hani e, selam verdiğin zaman oha e, yavşadı resmen, sulandı resmen diyen kızlar var ya. O tarz kızlardan vardı bizim sınıfta. Ben de pek muhatap olmak istemedim. Üst sınıflardan birkaç tane bayan arkadaşla tanıştım. Onlarla da aramız iyiydi aslında. Gayet güzel gidiyordu. Ta ki arkadaşlığımız ilerleyene kadar. E, sevgili dostlarım, arkadaşlığınızı ilerletmeyin bayanlarla. Çünkü ilerlettiğinizde iki seçenek var. Ya sevgilisi oluyorsunuz ki bu bende daha so- önce hiç olmadı şu ana kadar. Ya da onun için ağlama duvarı gibi bir şey oluyorsunuz. <sighs> Abi kız bana sevgilisini anlatmaya başladı ya. Bir gün tanıştık, tamam mı? İşte hani oturduk, karşılıklı kahve içtik, konuştuk falan böyle. Ertesi gün bana sevgilisini anlatmaya başladı. Hocam tamam, bitir şu işi artık ya. Oyun deli gibi bug'da kaldı zaten. Martin! Abi Martin benim yatağa çöreklenmiş. Sen hayırdır Martin? Gelmiş benim yatağa çöreklenmiş ya. Geldi baba, anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor da anlatıyor. Memur bey bizi rahat bırakın, onunla birebir görüşecek bir işimiz var.
Bekle lan, silah alıp geliyorum Martin. Bekle, emaneti çekip geliyor. Anlatıyor da anlatıyor. Yok bana şu kolyeyi aldı da, yok doğum günümde yüzük hediye etti de, yok biz evlenecektik de, şöyle de böyle de. İşte Samet o geldiğinde benimle konuşma da çok kıskanır da şu da bu da. Ya dedim madem kıskanacak abi niye benimle konuşuyorsun ki? Bence aldatmakla aynı şey yani. Sevgilin kıskanacaksa konuşma. Sonradan ya kıskanır da işte beni tanımamazlıktan gel de şu da bu da, o zaman içten pazarlıklısın arkadaşım yani. Direkt muhatabı kestim tabi. Ama hoş şeyler değil yani. Benim hatun konusunda hiçbir zaman bahtım normal gitmedi. Açar mısınız arkadaş, temizliğini yapacak ya. Ben de yardım edeceğim ona. Pompalıyla yardım edilir mi? Edilir. Şimdi nereden girelim abi? Şuradan eşek gibi geçeceğiz mi yoksa ortak odadan falan karşıya geçebilir miyiz? Eşek gibi geçeceğiz. Nasıl yapsak? Martin! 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 Şş, arkadaşım Martin. Aslanım! Aslanım buraya doğru bir gel. Bakma, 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 bakma. Hayır, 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 hayır. Beni aramıyorsunuz beyefendi. Beyefendi lütfen beni aramıyorsunuz. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gelme dedim sana değil mi? Gelme dedim sana. Gelme be. Şş, silahlı gardiyan falan gelmiyorsa ben buradan ele geçiririm aga hapishaneyi. Dın dın dere dere dın dın dere dere. Oho! Baba sa a, a, ana. Onun şatkanında ne var la öyle? Artı dokuz şatkan mı yoksa? Sözde Martin'i dövecektik. Dövemedik ki Martin'i. Hep sizin suçunuz ya. Hep sizin, sizin suçunuz. Birazcık sert olalım, birazcık ölümcül olalım, birazcık da güçlü olalım. Bekleyin abi, her şeyi halledeceğiz. Puanın falan dibine vuracağız yani. Bakar mısınız içeride şey, donumu unuttum. Bahaneye bakar mısın? Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Memur bey. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım ya. Sağ ol, Allah razı olsun. Bu kadar kolay. Buraya niye girilmez yapmadı acaba ya? Neyse. Memur bey arkadaşa baktım, artık çıkmak istiyorum. Bir de E S C'ye basıp kayda bakmak istiyorum. La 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 la. Memur bey. Çıkmak istiyorum. Bakar mısınız? Artık çıkmak istiyorum ben buradan. Sıkıldım, gerçekten sıkıldım. Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim. Bu sefer değişik bir yöntem uygulayaraktan eve gitmeyi deneyeceğim ama gidilmiyor galiba. Martin nerede Martin? Bana Martin'i verin hocam. Oo, Martin burada. İbadet edene saygım sonsuz Martin. Her türlü saygı, saygı benden. İşin bittiyse yalnız seni bir dışarı alalım Martin. Hocam merhaba. Bana öyle dik dik bakma, bak kafanı uçururum senin, geç yerine. Hocam sen hayırdır ya, problem? Martin. Tamam, dersi ben veriyorum. Ee, Martin. Martin. Oradan çıkar mısın Martin? Benim yatağıma çöreklendin. Hmm. İşin bitince haber ver bana.
Aa, bizde shop var. Bir saniye, biz de bakalım buradan bir şey satın alabiliyor muyuz? Aa, bildiğin shop var abi. Nasıl satın alınıyor? Üstüne basmamız falan mı gerekiyor? Hah, Martin. Bir daha benim yatağımda yatarsan seni bitiririm Martin. Şöyle şu köşeye pusalım. Arada kaza kurşununa gidenler de oldu. Everybody was kung fu fighting. Tamam, bu kavgayı burada sonlandırabiliriz. Ben daha fazla kavga etmeyi çok anlamsız buluyorum. Öyle değil mi memur beyciğim ya? Kavga gerçekten çok anlamsız. Güçlü, ölümcül, hızlı. Yani baktığınız zaman kavga gerçekten çok anlamsız bir şey yani. Böyle bir şeye hiç gerek yok. Böyle bir şeye gerek olmadığı gibi pompalımı ve anahtarımı saklayabilir miyim? Teşekkür ederim. Anahtar da tuvalet. Süt kaynıyor pencerede, anahtarlar tencerede. Hoppa, iki üç adamı peşimden koşturma keyfi. Süt kaynıyor <laughs> anahtarlar. Aha tamam. Tamam, yakaladın beni, kabul ediyorum, yakaladın. Ee, sal şimdi beni. La la la. La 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 la. La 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 la. Şu anahtarı kaybetmeyelim. Hatta şuraya ben bir shotgun deposu yapıp geliyorum. Her hücreye birer tane koyayım. La la la. La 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 la. Hocam merhaba, ben buradan bir shotgun bakmıştım ama shotgun'ınız kalmış mıydı? Yo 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 yo. Sal beni. Sal beni, beynini delerim. Oha. İsyan. Şu anahtarı bir salır mısın Scotty? Biraz insan ol ya. Hemen geldi anahtara çöreklendi. Hocam anahtarı alanları halledin. Cephane mi eklediniz? Ana mermisi bitti ya la. Tamam geliyorum, bir saniye. Bir saniye geliyorum. Geliyorum. Deliyim gözü kara deliyim. Ya, ı, ı. Hocam bitmiş ama kurşunu yok bunun ama. Ana. Ha? Baştan belli yarım mıydı bu hapishane? Yarım da mı buralar şey ya. Hocam. Nasıl? Reload falan yapılmıyor ya. Tamam teslim oluyorum. Sıçtık Şakir bez getir vakası. Ay ay. E ben sırf pompalıyı almasınlar diye aşağı kurduydum olayı. Kurşunu kalmamış ki pompalının. O zaman bir anlamı kalmadı ki bunun.
Pompalının kurşunu kalmamış ya, tüh. Bir daha benim anahtarımı alıp kaçmaya çalışma. Memur bey, açar mısınız kapıyı? Zaten içeride de vefat etmiş bir arkadaşınız var. Ben o vefat etmiş arkadaşınızı içeriden almanıza yardımcı olmak vaziyeti için e, buradaydım. Açın şu kapıyı. Memur bey, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi sınırsız cephanemiz olmadığına göre nereye pusup hapishaneye ele geçirmeye çalışsak? Nereye pussak, nereye pussak? Ulan şurada bir yerde var ya, çakmak vardı be. Aha, çakmak. Acaba yangın boş. Acaba yangın mı? Acaba yangın mı? Beni mi arayacaksın? Yok, iyi, beni aramıyor. Acaba yangın mı? Yakar mısın? Yakar mısın? Yakar mısın? Yakar mısın? Yakar mısın? Yakar mısın? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Daha nereleri yakabiliriz misal? Daha başka bir yeri yakamadım ki. Aa, ayol salın beni. Daha nereyi yaktım ki? Daha hiçbir yeri yakamadım. Daha salın beni. Sal, sal. Sal beni, sal beni. Oo, oo, daha ben burayı yakacağım. Şuranın kapısını açar mısınız? Teşekkür ederim. Açsan kapıyı. Evet, şunu alabilir miyim? Sağ ol. Çok birbirine katamadık ortalığı ya. Hadi bakalım. Çıkarsak şanslıyız. Hadi bay bay. Bu hapishane de güzeldi ziyadesiyle. Ama e, cephanenin sınırsız olmaması sebebiyle tabii ki bokunu çıkarana kadar oynayamadım. Ama olsun yani, genel anlamda güzel bir hapishaneydi kendisi. Şimdi workshop'tan bu sefer bir yıldızlı bir tane aratalım. Bakalım iki yıldıza bu geldi, bir yıldıza ne gelecek? Evet, adam açıklamasını çok güzel yapmış Prison diye. Hapishane demiş. Benim hapishaneden iyidir herhalde. Oo, hiçbir yere girilmiyor. İlk gelen yakışıklı adama bak, bir de buradaki tipimize bak abi. Ay ay. O adamın üzerinden bir şişesi falan çıktı. Ben böyle çıplak dolaşmak istiyorum. Ya çıplaklara özgürlük. Ben çıplak dolaşacağım. Bana ne, ben çıplak dolaşacağım. Ana adam gider ayak üstüme giydirdi ya lan. Hapishanem nerede? Bakar mısınız memur bey? Beni hapishaneye götürme şansınız var mı? Memur bey. Beni bir hapishaneye götürseniz ben kendi rızamla gidiyorum vallahi. Kimsenin beni umursadığı yok. Abi beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Bakar mısınız? Memur bey. Ay vallahi unutuldum ayol. Lan beni unuttun. Abi. Bakar mısın? Resepsiyondaki abi. Abi ne olur beni götür. Abi ne olur beni de götürün. Abi beni unuttunuz. Elimde kelepçeyle beni unuttunuz. Abi. Abi. Abi beni unuttun. Hapishaneme götür. Beni hücreme götürür müsün? Hemen hücreme götürülmeyi talep ediyorum.
Beni hücreme götürebilir misiniz acaba? Bakar mısınız? Pardon. Beni hücreme götürmeyi unuttunuz. Sanırım oyunu bozdum. Beni hücreme götürebilir misiniz lütfen rica etsem şu arkadaşla birlikte? Niye bize böyle bir muamele yapıyorsunuz? Biz affedersiniz biz ne, neyiz yani biz? Ne demeye getiriyorsunuz siz bizi? Piç mi demeye getiriyorsunuz? E o zaman böyle kelepçeyle kaçacağım. Açar mısınız kapıyı? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Elim kolum bağlanmış. Çaresizim Allah'ım. Girilmeyen bir yere gireyim de bari tutuklasınlar. Daha nereye tutuklayacaklarsa. Elimi çözer misin? Bakar mısın? Beni bir hücreme falan bıraksan çok makbule geçer. Dur şuranın kapı, kapısının açılmasını fırsat bilip içeri gireceğim. Lan çözsene beni. Abi çözer misin? Abi. Abi çözer misin? Bak basmadığım tuş kalmadı. Basmadığım, çalmadığım ıslık kalmadı. Neyse belki kendi rızamla hücremi bulursam. Abi. Beni çözmeyi unuttun. Beni unuttunuz. Abi. Abi bakar mısınız? Beni unuttu arkadaşlar. Beni bir çözer misiniz acaba? Gerçekten. Beyefendi beni bir çözer misiniz? Beni bir çözüp hücreme atın ya. Lütfen ama ya. Bu çek- çekilecekler çile değil ama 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 ama. Hey. Memur bey. Bakar mısınız? Şu kelepçeyi iki el ateş edebilir misiniz acaba? Galiba oyunu bozdum. Sanırsam bozdum. Ablacığım. Hiç hoş değil böyle bak kelepçeli melepçeli. Ne haber kanka, sen nereye gidiyorsun? Dinlenme odası falan. Ablacığım dinlen dinlen de parolrum. Parolrumda bir işim yok. Ee, ustanın ofisi falan. Beyefendi, beyefendi bir beni çözer misiniz acaba? Psikolog bey siz insan halinden anlarsınız. Siz bir yardımcı olsanız. Usta. Usta sen çöz bari be. Cephanelik buradaymış zaten. Muhasebeci hanım abla. Hanım abla sen insan halinden anlarsın ya. İyi çöpe atın beni, ben gideyim bari. Ne yapayım bari çöp olarak devam edeyim hayatıma. Bakar mısınız biri beni umursayabilir mi acaba? Şu kapıyı açın ve hayat... Tamam, hayatımın geri kalanında ben bir çöp olarak devam etmek istiyorum. Şu kapıda duran ve kapının kapanmasını engelleyen bir çöp. Yüzümdeki ağlamakla bakışı görüyor musunuz dostlar? Yüzümdeki o anlamlı, <laughs> manalı bakış. Kafama çarpan kapının etkisiyle geçirdiğim travma, şok. Neden beni adamdan saymıyorsunuz? Her neyse. Dostlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Prison Architect'in kaçış modunun e, bir bölümünün daha sonuna geldik. Evet abi bizi bug'dan çıkardı bu arada. Teşekkür ederim kahramanım Superman. Aha ben yine tıkarım ama burayı. <laughs> Prison Architect'in kaçış modunun bir bölümünün daha sonuna geldik dostlar. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.